ortak bir toplantıda ziyaret ettik kendileriyle. Hem daimi temsilciliğin Birleşmiş Milletler'deki faaliyetleri, temasları, içinde yürüttükleri süreçler hakkında ayrıntılı bilgiler aldık. Hem buradaki Türk toplumuyla ilgili Sayın Başkonsolosumuzun eee bilgilendirmelerini aldık. hem de Türkiye'nin dış politikası ile ilgili çeşitli görüşlerimizi paylaştık. Tabii ...bugün Türk evinde olmak... ...bizim için çok anlamlı. Burası... ...1970'lerde... ...İhsan Sabri Çağlayangil'in... ...bakanlığı döneminde... ...1950'lerde dünyanın en büyük... ...bilgisayar firması olarak... ...kurulan firmanın... ...yönetim merkezini Türkiye'nin satın almasıyla... ...kazanılmış. O günden beri... ...Türk evi adına sahip. Sayın... ...Büyükelçimiz Namık Tan'ın da daha sonra inşaatı aşamasında çok emeklerinin olduğu ve 2017 yılında yıkılıp yeniden bugünkü halini alan içinde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin temsilcisinin de olduğu hepimiz açısından gurur kaynağı bir bina. Daha önce Türkiye'de de ifade etmiştik. Bundan sonra Cumhuriyet Halk Partisi New York'ta sadece konaklama rezervasyonları yaptıracak otellerde. Otel Odalarında, otel lobilerinde, otel toplantı salonlarında değil tüm resmi temaslarımızı e, Türk evinde, Türk evinin şartları uygun olduğu şekilde sürdürmeyi düşünüyoruz. Dışişleri Bakanlığımızda değerli yetkilileri de bu konuda son derece e, bize karşı açık davrandılar ve misafirperver davrandılar. Bugün binada Sayın Ersin Tatar'la görüştük. Kendisi e, tahmin ediyorum yayınlarınıza da yansıdığı ya da yansıyacağı şekilde Dün Sosyalist Enternasyonel'de Kıbrıs'ta ilgili tutumumuzla ilgili e, özel teşekkürlerini iletti. Biz de Cumhuriyet Halk Partisi olarak Kıbrıs davasının sonuna kadar takipçisi olduğumuzu ifade ettik kendisine de. E, ben şunu ifade edeyim. İlk söylediğimi burada son söz olarak da ifade etmem gerekir. Türkiye'de siyaset tansiyonuyla, tartışmalarıyla en sert şekilde devam edebilir. Biz Türkiye'nin bugün ana muhalefet partisiyiz. Son seçimlerin yapılmış birinci partisiyiz. Ümit ediyorum gelecek seçimlerin birinci ve iktidar partisiyiz. Ama şu an Türkiye'nin ana muhalefet partisi yurt dışına adım attığımızda Türkiye'nin partisiyiz. Kıbrıs davasının sorunması, Kıbrıs e, davasının savunusunda da, Türkiye'nin yurt dışındaki ilişkilerinde de özellikle de Avrupa Birliği'ne tam üyelik süreciyle ilgili de Türkiye'nin en güçlü kası biziz. Bunu da muhalefetteysek muhalefette, iktidardaysak iktidarda sürdürmeye devam edeceğiz. bugün için Cumhuriyet Halk Partisi'nin Sosyalist Enternasyon'un Bükreş toplantısında hiç itirazsız kayda geçirdiği Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne 77 üyesi olan Sosyalist Enternasyon tam desteği son derece önemlidir. Bu binalar kalır, iktidarlar gelir gider. Önemli olan Türkiye'nin hak ve menfaatlerinin en iyi şekilde korunmasıdır. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak sosyal demokrat kimliğimizden hiçbir şey kaybetmeden ama onun dünyada Türkiye'ye nasıl bir göç kattığının da farkında olarak Türkiye için, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti için ve dünyadaki bütün mağdur ve mazlumlar için mücadele etmeye devam edeceğiz. Üç gün boyunca en çok üzerinde durduğumuz konu Filistin'de olmaya devam edecek. Ee, bir kez daha buradan e, hem Amerika Birleşik Devletleri hem Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan Ayşenur'un İsrail tarafından tek kurşunla başından vurulmasını ve Amerika Birleşik Devletleri'nin Sayın Biden'ın bu yerden seken bir kurşun bakıyoruz bakalım diye son derece rahatsız edici tutumunu bir kez daha üzüntüyle karşıladığımızı ifade etmek isterim. Biz vatandaşımıza sahip çıktık. Biz evladımıza sahip çıktık. Amerika Birleşik Devletleri gücünü vatandaşına sahip çıkmasından alır. Dünyanın neresinde olursa olsun. Ama Ayşenur bir Amerika Birleşik Devletleri vatandaşıdır ve vatandaşına sahip çıkamamıştır. İsrail'e karşı yumuşak karnından dolayı sahip çıkamamıştır. Bunu da bir kez daha buradan ilgililere bir kez daha ifade etmek istiyorum. Ben e, Dışişleri Bakanlığımızın yetkililerine, buradaki büyük elçilerimize ve tüm buradaki meslek memurlarına ve büyük elçilik başkonsolosluk personeline. Yürekten teşekkür ediyorum. Ee, kolay gelsin. Türkiye ve dünya zor günlerden geçiyor ama bu zor günleri atlatacağız. Türkiye'nin bu birleşmiş milletlerde, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bu birleşmiş milletlerde yine e, sözünün de aldığı sonuçların da hepimizin yüzünü güldüreceği günler için hep birlikte çalışmaya devam edeceğiz. Sizlere de üç gündür e, heyetimize göstermiş olduğunuz ilgi için ve

tayin ettiği hattı takip ediyoruz. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim arkadaşlar. Efendim, bu, Buyurun. Bu binanın da adının geçtiği New York Belediye Başkanı ile ilgili bir soruşturma başladı. E, ve bir iddianame açılan Türk hükümetinden bu şekilde bağış almak, bu binanın izinlerinin sağlanması için New York faaliyetine baskıda e, bulunmakla ilgili. Ona dair herhangi Görüşürüz. Erken bir şey söylemek istemem. Ee, sayın Büyükelçilerimiz konuyla ilgili neler konuşulduğunu objektif şekilde bize de ifade ettiler. Ama e, şu kadarını söylemek isterim. Türkiye Cumhuriyeti Devleti Amerika Birleşik Devletleri'ne ki e, orada o zaman bir gözünü kaybeden NTV muhabiri Didem Hanım'ı da hatırlayalım. E, saygıyla analım. E, o saldırıdan sonra Amerika Birleşik Devletleri'ne Türkiye çok önemli bir jest yaptı ve burada e, böyle bir bina yapılırken Türkiye Amerika Birleşik Devletleri'nde rüşvet vermeye ihtiyaç duyacak bir ülke değil. Öyle bir acziyet içinde değil. Böyle bir şeye kalkınmak e, niyet etmek falan Türkiye Cumhuriyeti devletini temsil eden kimseye yakışmaz. Ben bunları yakın yere koymam ama bu böylesi bir binanın hepimizin gurur duyduğu böyle bir binanın kazandırılması sürecinde bir jest gördüysek fazlasını Amerika Birleşik Devletleri'nin Ankara Büyükelçiliği'ne tahsis edilen o muhteşem alan için yapmışızdır. Bunun parayla pulla ölçülecek bir tarafı yok. Güçlü müttefiklik ilişkileri bunu gerektirdi zaten. Türkiye hep son zamanlarda Amerika'da yasal süreçlerle yanılıyoruz. Asagraf davası, altbank davası, şimdi böyle bir sanattan davası ile ilgili herhangi bir e, bilgi alışverişiniz olur. Biliyorsunuz Devamayan hepsini çok hepsini çok yakından takip ettik. Ee, hükümete yönelik bu konuda çok ciddi eleştirilerimiz var ama onu yapmanın yeri burası değil. O Ankara orada söylenecek her söz, her söz söylendi, söylenmeye de devam edecek. Teşekkür, Teşekkür ederim. Sağ olun.